Günah işlemek rızkın daralmasına sebep olur. Rızkı veren Cenab-ı Hak "Beni unutursanız rızkınızı kısarım" buyuruyor. İşte fakirliğe sebep olan bazı durumlar. bir. yetmiş altı tane büyük günah vardır ve bunları işleyince insanın kırk günlük rızkı azalır. iki. Yalan söylemek. yetmiş altı tane büyük günahın içerisine yalan söylemek de girer. Fakat ne yazık ki günümüzde yalan söylemek o kadar sıradan bir hal almış durumda ki bunu özel olarak belirtmek gerekli görülmüştür. üç. Çok uyumak. Özellikle sabah namazı ve güneş doğarken uyumak. Melekler rızkı sabah namazı ve güneş doğarken dağıtırlar. Eğer insan bu vakitlerde uyanık olursa rızkı ayağına gelir. Eğer uyuyor ise rızkı yeryüzüne saçılır ve orada bul denilir. dört. Çıplak olarak yatmak. İnsanların sizi çıplak olarak görmesinden utanırsınız. Fakat asıl utanılması gereken Allahü Teala ve melekleridir. Allahü Teala bizi her an görüyor. Aynı zamanda sağımızda ve solumuzda bulunan kiramen katibin melekleri de bizi daima gözetiyorlar. Onun için de çıplak olarak yatılmaması gerekir. beş. Ayakta işemek. Erkekler için ayakta işemek hem prostat başta olmak üzere birçok hastalıklara neden oluyor, hem de ayakta idrar yapmak Peygamber Efendimizin sahih hadislerince yasaklanmıştır. altı. Çıplak olarak işemek. Tuvaletler şeytanların ve cinlerin cirit attığı yerlerdir. İnsanları çıplak olarak gördükleri vakit hemen musallat olurlar. Çıplak olarak işemek de kırk günlük rızkın kesilmesinin sebeplerindendir. yedi. Cünüp iken yemek yemek. Temizlik imandandır hadis-i şerifini hepimiz biliriz. Cünüp olan bir insan hiç vakit kaybetmeden gusül abdesti alması gerekmektedir. Cünüp olarak yemek yemek aynı zamanda mekruhtur. sekiz. Yemek yerken yaslanmak. Yaslanarak yemek yemek hakkında İbnül Kayyim el-Cevzi Zadül Mead isimli eserinde ittika yani yaslanma kelimesinin bağdaş kurarak oturmak, bir şeye dayanarak oturmak, sağa ve sola dayanarak oturmak manalarına geldiğini, bu oturuşlardan üçüncüsü mideye zararlı olduğu için, diğer ikisi de zalimlerin oturuşu olduğu için bu oturuşların üçünün de yasaklanmış olduğunu söylemiştir.
dokuz. Ekmek kırıntılarını çöpe atmak. Sofrada dökülen ekmek kırıntıları özenle toplanmalı ve pencere kenarına veya balkona konarak kuşların nasiplenmesi sağlanmalıdır. Aynı zamanda yolda yürürken ekmek yemek de sakıncalı bir durumdur. Arkadan gelen insanlar onlara basarlar ve her bir düşen ekmek kırıntısı için kırk günlük rızık eksilir. on. Soğan ve sarımsak kabuklarını ateşe atmak. Soğan ve sarımsak kabukları cinlerin paralarıdır. Yani onlar için bir nimettir. Dolayısıyla nimet hor görülmüş olur. on bir. Anne ve babayı ismiyle çağırmak. Yahudi ve Hristiyanlar anne ve babalarına isimleriyle hitap ederler. Bu durum kafirleri taklit etmek olduğundan dolayı rızkın kesilmesinin sebeplerinden biri olmuştur ve Müslümanlara anne ve babalarını isimleriyle çağırmak yasaklanmıştır. on iki. Süpürge, kibrit veya herhangi bir ağaç parçası ile dişleri karıştırmak. Rızkın kesilmesine sebep olan bir diğer durum da dişleri süpürge çöpü, kibrit veya herhangi bir ağaç parçasıyla karıştırmaktır. Fakat dişler için özel olarak üretilmiş olan kürdan ve misvakla karıştırmak bu durum içine dahil değildir. Hatta misvakla dişleri misvaklamak sünnet-i seniyyedir. on üç. Alimlerin önünde yürümek. Tabii ki bu durum sadece İslam alimlerini kapsar. Çünkü alimler peygamberlerin varisleridir. on dört. Elleri çamurla yıkamak. İnsanlar ve hayvanlar çamurdan yaratılmışlardır. Yediğimiz aşımız, ekmeğimiz topraktan çıkar. Günlük hayatta kullandığımız demir, plastik, petrol gibi her şey topraktan çıkar. Dolayısıyla toprağa saygısızlık olduğu için rızkı azaltan sebeplerden olmuştur. on beş. Kapıların eşiğinde oturmak. Kapıların eşikleri cinlerin mekan tuttuğu yerlerdir. Onun için bir kapıdan içeri girerken, yani bir eşiğin üzerinden geçerken besmele çekilir. Aynı zamanda geçiş yeri olduğundan dolayı kapının iki yanında bir tarafa yaslanmak da doğru değildir. on altı. İşediği yerde, yani tuvalette abdest almak. Bu aynı zamanda mekruhtur. on yedi. Tencere ve tabaklara bulaşık olduğu halde yemek koymak veya pişirmek. Bulaşık, kap ve tabaklar mikroplu oldukları için buna dikkat etmek gerekmektedir. on sekiz. Aç iken soğan yemek. Boş mideye soğan yemek mideye zarar verir. İnsan kendisine zarar verecek şeylerden kaçınmalıdır.
on dokuz. Evinde örümcek ağı bırakmak. Bu durum pisliğin belirtilerindendir. Örümcek ağından kurtulmanın çaresi deve kuşu yumurtasıdır. Örümcek deve kuşu yumurtasının bulunduğu bölgeyi terk eder. yirmi. Yemeklerin üzerini açık bırakmak. Yemekten sonra sofrayı hemen toplamak gerekir ve herhangi bir yiyeceğin üzerini açık bırakmamak lazımdır. yirmi bir. Kırık tabak, bardak, tarakları kullanmak. Bu objelerin kırık kısımlarında bakteri ve mikroplar birikir ve insanların hasta olmasına neden olabilirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yasaklanmıştır. yirmi iki. Gece uyurken giyilen kıyafet ile günü geçirmek. Kişiye tembellik ve gaflet verir, aynı zamanda rızkı azaltır. yirmi üç. Besmelesiz iş yapmak. Besmele tüm işlerin mübarek bir anahtarıdır. İnsan eğer işlerine Allah'ın adı ile başlamıyorsa işleri eksik kalır ve yaptığı işin bereketi kaçar. yirmi dört. Yemeğe besmelesiz başlamak. Besmele ile yemeğe başlamak bereketi arttırır fakat besmele çekmeden kişinin yemeğini yemesi şeytanı da yemeğine ortak etmesi demektir. yirmi beş. Cimrilik. Cimri davranmak kişinin üzerine farz şeyleri de yapmamasına neden olabilir. Sadaka ve zekat rızkı artırdığı gibi bu farzları icra etmemek de rızkı azaltır. Bütün bunlar insanın kırk günlük rızkının kesilmesine sebeptir. Her biri işlendiği zaman kırk günlük rızkı eksilir ve dolayısıyla insan yoksullaşır, fakirleşir. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'da da soru ve önerilerde bulunmak için ve takip etmek için Tezcan Özkaya kullanıcı adını kullanarak bana ulaşabilir, soru ve önerilerde bulunabilir ve takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.